Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere çok güzel çalışan bir scalping işlem stratejisi anlatacağım. Bu stratejiyi kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Bunlar hakkında sizlere detaylı bilgiler vermeye çalışacağım. Bu stratejiyi kullanırken iki tane farklı indikatör kullanıyoruz. Kullanmış olduğumuz indikatörlerin girdi ayarlarını değiştirmiyoruz. Varsayılan ayarlarıyla kullanacağız. Bu stratejiyi kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı finansal alanlarda kullanabilirsiniz. Stratejimizi bir dakikalık grafiklerde kullanıyoruz. beş dakikalık grafiklerde çok fazla iyi sonuçlar elde etmese de bir dakikalık grafiklerde çok iyi sonuçlar elde ettiğini söyleyebilirim. Öncelikle anlatmış olduğum eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayın. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzninizle eğitim videomuza geçiyorum. Öncelikle bizim kendimize ait olan Miami indikatörünü ve Hermes Money Concept indikatörünü kullanmak isteyen arkadaşlarımız da videonun açıklamalar kısmında Telegram adresimiz mevcut. Telegram kanalımıza gelerek indikatörlerimizi kullanabilirler. Görmüş olduğunuz gibi indikatörümüzün içinde trendlerin destek direnç bölgeleri mevcut. Likidite bölgelerimiz, buy side, sell side dediğimiz bölgeler mevcut. Hacim bölgelerimiz mevcut. Yine aynı şekilde beyaz çizgiyle görmüş olduğunuz gibi de market kırılımlarımız mevcut. Kullanmak isteyen arkadaşlar da videonun açıklamalar kısmında Telegram kanalımız mevcut. Oraya gelerek bizimle iletişime geçebilirler. İzninizle eğitim videomuza geçiyorum. Öncelikle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karşımda bir kripto para birimi olan Bitcoin'in grafiği açık. Ve grafik periyodum bir dakikalık grafik. Ardından mumlarımız normal mum grafiği ve göstergeler kısmına geldiğimiz zaman sizler için daha önceden favorilerime eklediğim iki tane indikatörüm burada. Biri TradingView'in kendi içinde gömülü olan ortalama yönsel endeks dediğimiz A D X indikatörü. Diğeri de Everget yayıncısı olduğu Trend Trigger Faktör indikatörü arkadaşlar. Yani adından da anladığımız gibi bir trend indikatörü. İsmini arama kısmına yazdıktan sonra yayıncısının aynı olmasına özen gösterelim. Ve ekranımızı kapatıyoruz görmüş olduğunuz gibi. İki indikatörümü de açıyorum öncelikle.
Daha net bir görüntü elde etmek için ekranımızı büyütüyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki tane indikatörümüz geldi. Üst taraftaki indikatörümüz trend indikatörü, alt taraftaki A D X indikatörümüz de trendin gücünü ölçmeye yarayacak bir indikatör. Öncelikle trend indikatörümüzde görmüş olduğunuz gibi üç tane referans çizgisi mevcut. Bunu C C I indikatörüne, indikatörüne benzetebilirsiniz. C C I'de olduğu gibi eksi yüz, artı yüz ve sıfır bölgesi mevcut arkadaşlar. Burada şunu anlıyoruz. Artı yüzün üzerinde fiyatlar çıktığında aşırı alım, yani fiyatların daha fazla yükseleceğini, eksi yüzün altına fiyatlar düştüğünde aşırı satım, fiyatların daha fazla düşeceğini anlayabiliriz. Yani indikatörün temel mantığı aslında bu. Ama bunu trend indikatörüyle birleştirdiği için burada C C I'den farklı olarak görmüş olduğunuz gibi artı yüz bölgesinin üzerine çıktığında fiyat, e, indikatörümüzün göstergesi yeşil renge dönüyor. Eksi yüz bölgesinin altına düştüğünde de görmüş olduğunuz gibi kırmızı renge dönüyor. Ve yine aynı şekilde artı yüz ve eksi yüz bölgesi aralığında kalan bölgede ise burada da krem rengini, yani stabil bir rengi, e, yatay bir piyasa rengini bizlere belli ediyor. Şimdi burada A D X bölgemizde yirmi bölgesine bir yatay çizgi atmamız gerekiyor. Çünkü A D X'te yirmi bölgesinin üzerine fiyatlar çıktığında trendin güçlü olduğunu anlıyoruz. Yani fiyat düşerken de bir düşüş varsa yirmi bölgesinin üzerindeyse A D X, orada trendli bir düşüş olduğunu öngörüyoruz. yirmi bölgesinin üzerinde bir yükseliş varsa da yine aynı şekilde A D X'te ve grafikte trendli bir şekilde yükseliş olduğunu anlıyoruz. Şimdi bizim için doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? İndikatörleri kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bizim için bir al sinyalinin oluşabilmesi için burada trend indikatörümüzün görmüş olduğunuz gibi yeşil renkte olması gerekiyor. Ve A D X indikatörünü yeni kesmiş, kesmiş olması gerekiyor. Yani yirmi bölgesini yukarı yönlü yeni kesmiş olması gerekiyor. Örnek veriyorum, işte fiyat burada yeşile dönmüştür. Şurada görmüş olduğunuz gibi mouse'la gösteriyorum. Ama kesişim burada olmuştur. Hani bu tarzdan uzak durmamız gerekiyor. Olabildiği kadar yakın yerleri yakalamamız gerekiyor. Ve baktığımız zaman şu bölgede bize bir al sinyali geliyor. Ve bu bölgeden itibaren fiyatın bir dakikalık grafiklerde hemen hemen yaklaşık <clears throat> yüzde sıfır nokta otuz dokuz yüksel-, yükseldiğini görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Yine aynı şekilde geriye doğru gittiğimiz zaman şurada bir yeşil çizgimiz mevcut, görmüş olduğunuz gibi. Şu bölgede hemen şurada bir kesişim meydana geliyor. Bakın hemen ya aynı anda kesişim söz konusu A D X ile. Bu mumun kapanışında İşleme girersek hemen hemen yaklaşık ortalama sıfır nokta elli dörtlük bir kar oranı almış olduğumuzu görüyoruz. Şimdi burada önemli olan nokta şu: stop oranımızı nereye koyacağız? bir dakikalık bir grafik olduğu için stop oranınızı sıfır nokta yirmi yapabilirsiniz. Veya da sıfır nokta on yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz arkadaşlar. Ama olabildiği kadar buradan bir dakikalık grafikten sıfır yirmi ve üzeri kar almayı hedeflememiz gerekiyor. Ki biz buradan, e, yapmış olduğumuz işlemden komisyonlar çıktıktan sonra cebimize para kalsın diye. Yine biraz daha geçmişe doğru gittiğimiz zaman bakın şurada bir yeşil bölge var görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada yeşil bölge var ama A D X indikatörümüze bakalım. yirmi bölgesinin altında, yani bir trend yok. Her ne kadar yeşil de olsa. Yine geriye doğru gidiyorum. Bakın burada da bir yeşil bölge var. Fiyatlar yatay bir şekilde aşağı yönlü düşüyor. Ama yine A D X indikatörümüze baktığımız zaman yirmi bölgesinin fiyat aşağısında. Yani, yani diyor ki burada güçlü bir trend yok. Fiyat her an düşebilir veya da yatay ilerleyebilir. Hani buna dikkat et. Oranın yeşil vermesi önemli değil. Fiyat trendi yok. Yani hacimsiz diye adlandırabiliriz. Baktığımız zaman da fiyat çok güzel bir şekilde yatay yavaş yavaş ilerliyor. Yani buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yine biraz daha geriye gittiğimizde bakın şurada bir yeşilimiz var. Görmüş olduğunuz gibi. Az önce videonun başında da söylemiş olduğum gibi iyi bir örnek oldu. Bakın kesişim yok. Kesişim burada olmuş. Burada yeşil bir yükseliş sinyali vermiş. A D X her ne kadar yirmi bölgesinin üzerinde olsa da bir kesişim yok. Yani kesişimi burada vermiş. O yüzden biz buradaki kesişimle de ilgilenmiyoruz. Bizim için önemli olan yeni kesişim ve yeni kesişimden sonraki hareketler. Ama bir önceki yeşile geldiğimizde, yani A D X ile birlikte yeşil sinyali, yani alım sinyalini verdiği yere geldiğimizde burada bir problem yok. Buradaki sinyale uyabiliriz. Bakın şu bölgede bir sinyal veriyor bize. Şurada tam yukarı yönlü A D X'i yirmi bölgesi yukarı kesiyor. Trend indikatörümüz de yeşil rengini yakıyor ve bize şu bölgeden itibaren bir al sinyali veriyor. Yaklaşık tepesi de yüzde sıfır nokta yirmi beş. Yani gayet ideal bir dakikalık grafiğe göre. Buradaki, e, fiyatımızı da değerlendirebiliriz arkadaşlar. Yine aynı şekilde bakın burada bir short yönlü bir işlem var. Short yönlü fazla anlatmadım. Ama short yönlü bir işlem var ama trend yok görmüş olduğunuz gibi aşağı yönlü yirmi bölgesinin altına düşüyor ve o yüzden de burada indikatör, e, mumlarımız yükseliyor. Yani indikatör burada bir hata yapmış oluyor aslında. Çünkü indikatör fiyat hareketine göre tepki veren bir şey.
O yüzden ama burada trendimizle bunu teyit yaptığımız zaman buradaki sinyalin sahte sinyal, fake sinyal olduğunu anlıyoruz. Yine aynı şekilde buradaki yükselişi de değerlendirmiyoruz. Yani yükseliş dediğim yeşil renkli olmasını, yani alım sinyalinde olmasını yine değerlendirmiyoruz arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani kullanırken kurallarına uyduğumuz sürece bir problem yok. Baktığımız zaman yine bir yeşil görmüş olduğunuz gibi. Ama A D X'te aşağı yönlü bir fiyat düşüm, düşüşü var. Bakın şu bölgede, tam şuradaki bölgede short yönlü bir sinyal geliyor. Ve buradaki short yönlü gelen sinyalde bizim dikkat etmemiz gereken nokta nedir? Şöyle baktığımız zaman bakın yirmi bölgesinin üzerinde A D X'i yukarı yönlü kesiyor. Şurada da görmüş olduğunuz gibi yukarı yönlü A D X'i kesiyor. Hemen arkasında bizim trend indikatörümüz kırmızıya dönüyor. Kırmızıya döndükten sonra görmüş olduğunuz gibi yine burada bize bir sat sinyali verdiğini anlıyoruz. Ve şuradaki sat sinyalinden aldığımız zaman yaklaşık sıfır nokta on altılık bir sat sinyalimiz mevcut. Ve fiyattan buradan hani büyük ihtimalle sıfır nokta on altı ile işlemden çıkmayız. İşlemi stop yaparız. Stop olmayı da neye göre yapmamız gerekiyor? Neye göre stop olmamız gerekiyor? Onun hakkında bilgi vereyim. Trend indikatörümüzün tersine döndüğü yerde fiyat. Yani bakın burada kırmızımız devam ediyor. Yine bizi işlemde tutuyor. Ve ardından artık burada tersine dönüyor. Ve burada tersine dönerken de zaten A D X'i gördüğünüz gibi aşağı yönlü artık trendin gücünün azaldığını bize söylüyor. Ve bize burada işlemden çıkın diyor. Yani eğer ona göre uyduğumuz zaman bizim şuradaki mumlarda işlemden çıkmamız gerekiyor. Bu da bize kafa kafaya yapar ve hemen hemen ne kar ne zarar direkt parayı komisyona vermiş oluruz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde burada bir yeşil sinyalimiz var. Buna uymuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bakın burada bir short yönlü yine bir sinyalimiz var. Şöyle yapalım. Bakın aşağı yönlü kesiyor. Kırmızı A D X indikatörümüzü o sırada kesmiş, kesmiş oluyor. Şurada da göstermiş olduğum gibi. Ve aşağı yönlü yaklaşık şuradaki mumdan itibaren yüzde sıfır nokta altmış bir gayet iyi bir şekilde kar oranı veriyor. Yani her türlü bizim burada, e, hedefimizi, yani sıfır nokta yirmilik üstündeki karı her türlü bize veriyor ve işlemden karlı bir şekilde çıkıyoruz. Oldu da indikatöre göre gittik. İndikatör bize ne diyecek? Orada da görmüş olduğunuz gibi bakın mouse üzerinde gösteriyorum. Şu bölgeye kadar taşırız ve şu bölgede tam şuradaki mumda bize işlemden çık der ve o da yaklaşık yüzde sıfır nokta kırk altılık bir karı bizlere vermiş olur. Yine hemen arkasında şurada görmüş olduğunuz gibi bakın A D X'imiz burada kesiyor.
Ve arkasından şuradaki bölgede yeni kesmiş sayılıyor. Şuradaki bölgede bize bir al sinyali geliyor. Al sinyali geldikten sonra A D X'imiz de yirmi bölgesinin üzerinde, trend indikatörümüz yeşile dönüyor. Ve bize yaklaşık en tepesine baktığımız zaman yüzde bir nokta on sekizlik bir kar oranını bizlere çok rahat bir şekilde verdiğini görüyoruz. Yani aslında burada önemli olan nokta şu: kuralına göre işlemde kalırsak ve stop olmamız gereken yerde stop olursak hiçbir sorun olmadığını, her türlü yüksek oranda başarı oranımızın yükseldiğini anlayabiliyoruz ve görebiliyoruz. Bu iki indikatörü ister ikisinin bir halde kullanabilirsiniz veya da elinizde mevcut bir stratejiniz varsa o mevcut stratejiyle birlikte birleştirebilirsiniz. O şekilde kullanabilirsiniz. Hani nasıl kullanılır, nasıl kullanmak istersiniz, bu tamamen size kalmış bir şey arkadaşlar. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.